Hepinize tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar, ben Furkan Bize ve bugün sizlerle birlikte bütün herkesi yalan attığı bir konu hakkında konuşacağız. Bu konu bizde bedava Robux konusu. Bizi dolandırıyorlar ve bunu da fark etmeden her şeyinizi de alıyorlar. Mesela bakın, ben şu anda 1 milyon Robux'a sahibim, değil mi? Bak, şu an 1 milyon Robux'a sahibim. Ve unutmayın arkadaşlar, bu videolarda böyle buna tıklamıyorlar. Yani sayfayı yeniden yüklemiyorlar. Bakın, burada Robux'um var. 1 milyon. Gördün, gözünüzün önünde. Bakın, 1 milyon Robux'um var. 1 milyon. Ama arkadaşlar, şimdi o videolarda da bakın buna değil, buna tıklamıyorlar. Bakın, tıklayın, ne oluyor? Robux'a bakın. Evet, Robux'unuz giriyor. Ve gerçekten de giriyor. Bunu nasıl mı yapıyorlar? Şöyle inceliyorsunuz arkadaşlar. Çok uyuz oldum bir konudur bu benim bu arada. Aynen çekiyor. Arkadaşlar bakın, buradaki Robux yerine iki kere tıklayın buraya. Siz Robux fiyatını yazın. Sonra böyle bir tıklayın. Gördüğünüz gibi 1 milyon Robux'unuz var. Bu aslında arkadaşlarınızı kandırmak için bir şey yapabilirsiniz ama şimdi yapmayın bunu. Arkadaşlar, hatta bazı şehrimize bakın. Bu bölümü de şey yapıyor. Bu bölümü de yapmayı beceriyorlar. Ama tabii ki de yani bakın arkadaşlar. Şu bölümü bir inceleyeyim ben. Arkadaşlar bakın şimdi. Robux şeyine gireceğim ben sadece. Yok lan. Ya bakın, Robux şeyine gireceğim. Tıklayın buna. Bakın artık arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1 milyon Robux'um var. Ve gerçek. Gördüğünüz gibi gerçek. Derdim ama herkes bunu şey yapıyor arkadaşlar. Milleti kandırmak için ve dolandırmak için bu numarayı kullanıyorlar. Ancak arkadaşlar, bu gerçekten 1 milyon Robux olsaydı, şimdi girelim bakın avatar dükkanına. Gördüğünüz gibi bir Robux'um bile yok. Bir Robux bile yok. Ve yok. Cidden. Mesela ay yüz maskem var. Diyorum. Ama bunu yerine atalım. Bakın. Bunu almak mı istiyorum? Bazı adamlar bazı hile kullanıp bunu sıfıra indiriyorlar. Göstereyim hatta. Ama bu sıfır değildir. Arkadaşlar, bunu sıfır yapmayın. Bakın. Bunu sıfır yapmanıza rağmen arkadaşlar, satın alın deyince 100 Robux. Ben bu arada Robux alacağım. Göz gibi 0 Robux'luk bir ay maskem var. 3 mod kullanalım. Şu anda deneyelim kardeşim.
Ayı yüz maskesi. Bu da arkadaşlar benim Roblox'um Türkçe. Şuraya tıklayıp Türkçe diline çevirin bence. Daha iyi olur. Mesela bana yakışıyor. Gördüğünüz gibi. Ama her şeyimi kaplıyor. <coughs> Ölüyorum. Daha sonra arkadaşlar bunu alacağım. Okey, gördüğünüz gibi kostüm. Bakın ayarlar. Bakın sosyal ağlar falan. Evine bir girelim. Arkadaşlar artık o zaman artık sizi dolandırmaya çalıştıklarında, size bedava Robux jeneratörleri verdiklerinde size bu kodu kullan, sizi bu şekilde kandıracaklar. Bu yüzden hiç ama hiçbir şeye inanmayın. Sadece bir site var. GivePoint sitesine inanın. Ya yalnız arkadaşlar cidden sizi kandırıyorlar bu arada. Yani artık o zaman ne yapmanız gerektiğini anladınız. Hiçbir jeneratör size Robux vermez. Tam tersine size bir kod yollayıp paranızı ve daha da ilerisi Robux'unuzu, ondan da ilerisi hesabınızı çalar. O zaman size bunu gösterdikten sonra yapacağınız tek şey hiçbir siteye inanmayın. Ve unutmayın, hiçbir site size bedava Robux vermez derdim ama sadece bir site var ve bu sitedeki anketleri doldurarak verebilirsiniz. Şimdi reklam yapamam maalesef. Sadece söyleyebilirim. Give Points arkadaşlar, maalesef linkini veremiyorum. Ve o siteden bedava Robux kazanabilirsiniz. Ve arkadaşlar tek tek gerçek sitede o, diğerlerinin hepsi dolandırıcıdır. Neyse arkadaşlar, o zaman artık ne yapalım anladınız. Hiçbir kişi size Robux satmak için paralarınızı ya da şeyinizi istemez. E-postanızı falan filan. Telefon numaranızı da.
Bunu yaptıktan sonra zaten direkt hesabınıza bay bay diyebilirsiniz. Çünkü tak çaldılar. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da bu kadar. Bu videoyu çekmemin sebebi arkadaşımın hesabını bu şekilde çalmışlar. Bir jeneratör. Robux jeneratörü adında bir uygulama. Dedi ki bana, kanka bak bunun bir videosunu yap dedi. Ben de geldim yaptım. Şimdi yaptım. Arkadaşlar artık o zaman arkadaşımın şeyine uğramak istemiyorsanız o zaman hiçbir siteye güvenmeyin ve bu siteler size Robux vermez. Maalesef ki üzülerek söylüyorum, vermez. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bay bay.